Benim uyguladığım bir diğer yöntem ise yardım istemek. Bunu uygulamaya gerçekten çok geç başladım bence. Ben hiç yardım isteyebilen bir insan değilim. Bu yönümü de geliştirmeye çalışıyorum. Bunun altında yatan sebep ne bilmiyorum ama belki dışarıya karşı güçsüz görünmeme isteği falan olabilir. Ama etrafınızda gerçekten iyi arkadaşlarınız, güzel bir aileniz varsa kimse sizi gelip yargılamıyor. Eğer yargılayan biri varsa da zaten onunla görüşmeyi kesebilirsiniz aileniz değilse. Bazen gerçekten sadece ihtiyacınız bu stresinizi paylaşmak oluyor. Yani biriyle konuşmak, bir kahve içerken bunu anlatmak oluyor. Ama siz her şeyi kendi başınıza yaşamaya alıştıysanız bunu hiçbir zaman teklif edemiyorsunuz. Kimseden yardım isteyemiyorsunuz. Bu özelliğimi bırakmak ve yardım istemeye başlamak benim hayatımda dönüm noktası gibi bir şey oldu gerçekten. Çünkü çevremde bana yardım etmek isteyen insanların da olduğunu fark ettim. Bu şekilde kendimi daha da güçlü hissetmeye başladım aslında.